Fahri tek top oynamak istedi. İsabetli olmadı. Tek top denemesi Galin Ivanov'a doğru. O kontrol etti. Rakibin üzerine üzerine gidiyor. Bir çalım ceza sahasında. Kaleye doğru ve gol! Galin Ivanov atıyor. Top ağlara gidiyor. Dakika 58. Beklenmedik bir anda geliyor gol. Maçın 58. dakikası. Samsunspor 1-0 öne geçiyor. Bilerek vurduysa gerçekten çok şık bir gol. Ama bu soruyu sormak istiyorum. Bir orta mı düşündü? Kaleye mi vuruş yaptı? Ama sonuçta topu ağlara gidiyor Samsunspor adına gol olarak. Ve işte değişik bir açıdan gol yine ekranlara yansıyor. Galin Ivanov. Takımının formasıyla böylece ilk golünü de atmış oluyor değerli seyirciler. Emre'ye baskı yaptı. Emre'nin pası. Thiago. Thiago ceza sahasına. Çok güzel pas. Gol pozisyonu ve gol! Maça denge geliyor. Durum 1-1 oluyor. Ahmet Dereli biraz önce oyuna girdi ve ilk buluştuğu pozisyonda topu ağlara yolluyor. Maçın 60. dakikası. Samsunspor'un öne geçme sevinci sadece 2 dakika sürdü. Yine görüyoruz işte gol bu. Ahmet Dereli savunmanın arkasında topla buluşuyor ve topu ağlara yolluyor. Adanaspor taraftarları çabuk gelen beraberlikle seviniyorlar. Tevfik şimdi kullandı. Gol! Ahmet Dereli atıyor. 90+2 oynanırken Adanaspor 2-1 öne geçiyor Samsunspor karşısında. Kaleci Soner son haftalarda kalesini gole kapatmıştı. Ama bu pozisyonda bu kafa vuruşunda topa engel olamıyor. Tekrar izliyoruz. İşte bu kafa vuruşu maçın kaderini değiştiren adam oluyor Ahmet Dereli. Adana 5 Ocak stadında son dakikada büyük coşku. Formasını çıkardığı için sarı kart görüyor Ahmet Dereli.